Yönetenlerin bunun farkında olması gerekiyor. Elektrik problemi her ilçeden bizi arıyorlar. Başta Başiskele ve Kartepe olmak üzere Kandıra, ondan sonra da en çok arayan ilçe Körfez ilçemiz. Lütfen basın mensubu arkadaşlarımız bunları dikkate almanızı rica ediyorum. Çeyrek asırdır bu kenti yönetiyorlar. Ne kenti depreme hazırladılar, ne kentin ulaşım problemlerini çözdüler. Onun için önümüzdeki seçimlerde bizler birlik beraberlik çerçevesinde bu seçimi hep birlikte almamız gerekiyor. Genel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını göndere dikmemiz gerekiyor. Kıymetli arkadaşlar, Cumhurbaşkanı adayımız ve belediye başkanlarımız çeşitli cezaevlerinde, biri Silivri'de, biri İzmir'de, biri Kandıra'da, biri Tekirdağ'da hepsine uygulanan bir işkence hukuku var. Niye birlik içerisinde olmamız gerekiyor? Çünkü bu kara düzeni eğer birlik olursak, bu bozuk düzeni eğer birlik olursak ortadan kaldırabiliriz. Bu ülkede otokrasi yerleşmiş bir vaziyette. Hak, hukuk, adalet hiçbir şey kalmamış. Normal vatandaş acaba bir şey yazarım da ertesi gün, ertesi sabah beni evden alırlar mı diye tereddüt halinde. Bunlar için mücadele etmemiz lazım. Ne gençlerimiz için bir söylemleri var, ne işçimiz için, ne emeklimiz için. Ancak kendi saltanatlarını düşünüyorlar. İlk önce genel seçimi hep birlikte alacağız. Ondan sonra kentlere sosyal demokrat belediyeciliği hep birlikte sağlayacağız. Bakın Sayın Genel Başkanımız haftada 2 tane miting düzenliyor. Biri İstanbul'un ilçesinde, diğeri 81 ilden bir tanesinde. Demokrasi mücadelesine amasız, lakinsiz, niçinsiz hepimiz tek yürek olarak katkı sunmalıyız diyorum. Bu kongrenin Körfez ilçemize ve Kocaeli'mize katkılar sunmasını temenni ediyorum. Adaylarımıza da şu öneride bulunuyorum. 3 tane adayımız var. Hepsi kıymetli arkadaşlar. Hepsiyle çalışma imkanı buldum ben. Yakinen de tanıyorum. Lütfen Körfez'i kucaklayın arkadaşlar. Kavgayı, gürültüyü bitirelim. Hep birlikte iktidarı birlikte getirelim diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.